Red Dead Redemption 2'de bulunan ayı tarafından parçalanmış adam. Eğer ki haritada bulunan karlı bölgeye gelirseniz burada bulunan bir adamın dostunu aradığını görebilirsiniz. Adama yaklaştığınız zaman size arkadaşını bulmak konusunda ona yardım edip edemeyeceğinizi soruyor. Tabii biz kabul ediyoruz ve kabul ettikten sonra aramaya başlarken karın üzerinde kan izleri görüyoruz. Bu kan izlerini takip ettiğiniz zaman kayalık bir alana geliyorsunuz. Burada sanki bir boğuşma yaşanmış gibi her yer kan revan. Kayanın üzerinde ise kaybolan adamı buluyoruz. Ama vücudu parçalanmış ve yüzü neredeyse tanınamayacak halde. Arkadaşının yanına gidip bunu söylediğimiz zaman ise arkadaşı hemen ata atlayıp bahsettiğimiz yere gidecektir. Ve burada bulunan dostunun cansız bedeni önünde ağlayacaktır. Tam da bu esnada ayı geliyor ve adamı parçalara ayırarak yiyor. Biz de dostların birbirlerine kavuşmaları için izlemekle yetiniyoruz.